Siz hazır mı? Haydi go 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 go. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Haydi bakalım. Abi ilk eserim nasıl? Ne o? Cümleten selam. Ya arkadaşlar. Gone Fishing edit yapmayın. Başka bir oyun edit yapın ya. 8 dakika Gone Fishing edit izlenmez. Emeğine sağlık. Bu senin acemiliğini atman olsun. Başka bir edit yap. Ona göre bakalım. Abone modum aldınız. Aleykümselam Başka bir şey yap bakalım denk gezdik Vay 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 aboneler geldiniz. Hazır değilim dur yok öyle bir şey baba O paylaşımı geri çek Oğlum o paylaşımı geri çek Aleykümselam Başlıyorum hazır mıyız abone moddayız O uygulama ne artı dokuz falan yazıyor Teamspeak'ten mi bahsediyorsun Bu arada hardcore ne zaman şu an değil Ama sadece hardcore için size bir şey göstereceğim Tamam mı Hardcore için sadece, gerçi şimdi göstermeyeyim. onu hardcore zamanı sürprizim olsun, o zaman gösteririm. şimdi olmaz. Logosunu değiştirdik aynen onu editleyebiliyorsun. Başlıyorum hadi. <laughs> Zafer hocamızla güzel bir video serisi daha geliyor. Paracıklar uçuyor. Motosiklet kazaları 258. bölüm. Simoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar. Aha Edge tarayıcısı kullanan biri daha. Ben kullanayım diye çevremle işliyor. Vallahi Edge'in kullanış şeyi çok güzel ya. Benim hoşuma gidiyor. Selam ben Zafer Akçay, hoş geldiniz. Saygılar Bu hocam, daha. merhabalar. Gelin bakalım. Yine e videonun sonunda aynı espriyi patlatacağım ha. Hazır olun. Emirhan'ı öncelikle. Ee, geçişin yasak olduğu yerde bir geçiş yapıyor. Ardından ellerine bırakıyor. Sert sağ viraj, bir kasis gibi bir şey. Ve Emirhan yerde. Motor bir yana, Emirhan bir yana. Neden oldu? Nasıl oldu? Olmaması için Emirhan ne yapabilirdi? Emirhan fazla hızlı girmiş ve kontrolü sağlayamamış gibi arkadaşlar. Şu çift çizgide sollama huyunuzdan vazgeçin. Yani çift çizgi bölünmüş demektir. Orada so bariyer var gibi hayal edeceksin. kullanmaz orada. Eller. GTA'da koşuyor sanki. <laughs> Harbi San Andreas koşusu yaptı lan first person. Bırakılmaz değil mi? Pür dikkat olman lazım. Bakın şuradaki küçücük bir katman motorun stabilitesini çok hafif bozuyor. Emirhan panik yapıyor. Şurada daha net gözüküyor bu katman. E, spor da bir motosiklet. Ondan sonra ne oluyor? Pataküte yerde. Çünkü denge bozuluyor. Ondan sonra artık yapılabilecek çok fazla bir şey yok Eminan için. E, koşuyor gidiyor motorunu stop etsin, kaldırsın yerden falan. Pür dikkat Eminan. Geçiş yasak yerlerde sollama yapma. sıkıntı Hamza dik bir yokuş, çok geniş bir yol. Altında bir skuter biraz fazla zorluyor. Skuter. Abi ekipmanı giyin artık ee, ekipmanı. Çünkü bakın e, skuterler normal motosikletler skuter kadar kabiliyetli değildir viraj konusunda. Buna ne amortisörleri yeter, ne lastikleri yeter. Hamza'nın şortu güzelmiş. Hamza'nın şortu güzelmiş ama bak. Ne zaman sürtünmeye bak. Bütün vücut yerde sürtünüyor. Bunun bedeli olacak tabii ki şimdi Hamza'da. Göreceğiz onu da hep birlikte. Yapmayın. Motosikletinizi çok fazla zorlamayın. Oha kapkara olmuş lan. Ölürladım burayı ama bak bir anlık bir düşme anında bile neler olabiliyor. Bu renk her şeyi beğeniyorsun oğlum. En sevdiğim renk ya. Buna benzeyen renkleri çok seviyorum. Yasak mı? Barlas'a devam. Barlas aralardan geçerken dökülmüş olan yağ ya da mazotu fark etmiyor. Bakın. O kadar belli ki. Ama büyük ihtimal Barlas'ın başka şeylere baktığını düşünebiliriz. Arabaya, kamyonete, şu soldaki siyah. Ama kötü de denk gelmiş ha. Arabaya falan. Buz mavisi demiş en sevdiğin renk. Ne ara değişti? Öyle zaten. Buz mavisi işte. O da ona benziyor. O renk de onu çok seviyorum. O ona benziyor. Yoksa görünmeyecek gibi. Değişmedi oğlum. şu yerdeki iz ya. Pas renk değişiklikleri... Ezel yok bugün. Ama lütfen bunlara dikkat edin. Mümkünse üstünden geçmeyin. Ya kurumuştur, murumuştur demeyin asla. Üstünden geçmeyin. Ne olur ne olmaz. Çünkü ol... videoda herkes GTA koşusu atıyor oğlum. <laughs> ya kurumuştur, murumuştur demeyin asla. Üstünden geçmeyin. Ne olur ne olmaz. Ve Barlas motoruna... Motoru sürdü götürüyor mu lan? Arkasından koşuyor. Neden? Motor çünkü kamyona takıldı. Gidiyor bak. Ona! Bak. Rezilliğe bak. var, Gidiyor neyse ki kamyon duruyor. Barlas motoruna kavuşuyor ya. Ah, Adamın motor gitti lan. Ne acayip bir şey değil mi bak. Motor kaymış gitmiş oraya takılmış. He takılmış. Karıyor sürüyoruz de fark etmiyor. Alıyor götürüyor onu. Cık, cık. Neler oluyor şu an. Her hali? yeri cazır cazır çizildi ha. Ya. Sessiz olun dikkatli olun. Bakalım bakalım. Burası emniyet şeridi bile değil. Bariyer boşluğu. Buradan gidiyor iki motorcu arkadaşımız. Öndeki motorcuya dikkat. Çıktı oradan ama tekrar gireyim dedi. Abi. Araba oraya girmeye kalktı. Çünkü çünkü bak görüyor musun? Buradaki adam buraya kaynak yapacak. Akıllı ya. E, öndeki araç sinyal verip sola gidecek falan. İşler nasıl karışık ya. Şunlara gerek yok. Biraz dikkat yeterli. Mücahit sürüyor. Öndü. Bu beyaz gömlekli gazladı, siyahlı da gazladı. Ama nereye gazladı? Sen kafayı sıyırmışsın. Bu tubaları iyi ki plastik yapıyorlar. Ha, onlar demirden falan olsa yandık ketemeli yani. Değil Kötü Girda. mi? girdi ha. Bak şimdi beyazlı burada gazlayınca siyahlı da gazlıyor. Niyeyse böyle bir gaza gelme durumumuz var. Yavaş gösterimde görelim. Bu arada aslında sağa gitse kurtulmuş. Bu kadar tabii ki esniyor falan ama öndeki de gitmeyince fren miren her şey Allah'a bullak acele etmeyin ya. Sakin. Sakin. Kaçmıyor. Zafer Hoca haklı baba. Şerif bak şimdi geldi bir fren koydu. Çünkü orada bir tümsek var. Yüzünü sürttü la. Şerif abi. var yavaşlamak için. Ama o kadar ani ve sert bir fren oldu ki. ABS yok motorda. Şimdi burada kasis var. Son anda görüyor Şerif kasisi. Ve freni asılıyor. Motor düşüyor, kendisi düşüyor. Kask çıkıyor çünkü bağlı değil. Hala şu kaskları bağlamıyorsunuz. Bak kask nerede daha? Uf. Abo, kötü sürtmüş lan. Kafayı falan nasıl vuruyor yere? Yüz gitti, kafa gitti, her şey gitti burada. Bakın şun yaz bir kazaya kaç kilometreyle geliyor yani. Büyük badere. Geçmiş olsun. Vallahi geçmiş olsun abi çok kötü çarpmış. Baran. Gece yolculuğu. İzmir mi? Bak yol bir cayır cayır parlıyor gibi. Cayır cayır parlıyor. Yeşil çıktı geçti. Alt geçit bir daha geçiyor. Araba geliyor. Baran şaşkınlık içinde gidiyor. Arabaya vuruyor. <laughs> Çünkü Baran yeşilde geçiyor. Arabada Değil, umursamadan arabanın geçiyor. Arabanın geçmemesi lazım. Ama geçer mi? Bana yeşil yanıyor diyor Baran. İşte Bana Ama canına zarar geldikten sonra malına zarar geldikten sonra yeşil yansa ne yazar? Hadi özellikle hadi malı geçtim. Canına zarar geliyor ya. Yeşil yanıyor. Bakalım. Bu alt geçit aynısı her şehirde var. Var tabi oğlum bunları özel projeleri açıyorlar. Muhtemelen aynı firma alıyordur her yeri yapıyordur. <laughs> bir daha bak şimdi burada yeşil yanıyor. burada da yeşil yanıyor. Baran geçiyor. Şimdi şurada durduracağım. Bakın yayalara yeşil yanan bir ışık var. Araba ne var? Evet anı? orada. Demek ki arabaya kırmızı yanıyor. Ya bunlar bakar kör müdür nedir ya? Bir de böyle hep motorcuları falan suçlarız ya. Al. Arabacılar neler yapıyor görün işte. Bunun arabacısı motorcusu yok ki. İyi sürücü, kötü sürücü. Hep söylediğim gibi. Bu çok net. Ahmet. Ankara gibi, Ahmet, gibi Ankara gibi, Ankara gibi arkadaşımız. Hmm. sağdan. Ahmet de onu görünce bak yine gaza, gel. gaza geldi. Gaza geldi. Kaza gelme durumları her motorcu da var. O da yapıştırdı gidiyor onun arkasından ama bak Öndeki motor bir şeyin üstünden geçti Oğlum adam ölümden dönmüş lan Oğlum. Çok tehlikeli işte Ve dediğimiz o tehlike var ya şundan arasına girme Motorcu bariyeri yapılsın yapılsın deniliyor ya Araya bir girsen var ya O da Yapıştırdı gidiyor onun arkasından ama bak Öndeki motor bir şeyin üstünden geçti Ne olduğunu tam anlamadım Başa saracağız ama Ne olursa olsun bunlar yolda her zaman olabilir Tuğla düşmüş olabilir. Abo bir de şortlu lan hiçbir şey yok lan. Düşmüş olabilir. Şortla spor motora biniyorsunuz ya. Vallahi bravo ya. bu Nereden bu cesaret anlamıyorum ki. Bak şimdi burada gazlıyorlar. Emniyet şeridinden gidiş var. Orada da bir şey var. Ya da motorun lastiği patladı bilmiyorum. Ama Sanki bir şey var gibi ya Senden evet ya. Motosiklet ve dağılıyor. Ahmet iyi kurtarıyor bu arada. Ama öndeki arkadaşımız o kadar şanslı değil. Her yere vuruyor. Çok kötü şey yoktur. Ekipmanı da yok. Kaskı da fırlamış. Kask yine bağlı değil. Kask yine çıkmış durumda. Arkadaşlar şunu şuraya geçiriyorsun ya. Bağla bağla. Çok sıkıntı var. Hadi bakalım. Üzücü bir kaza. Sonuçlar açısından gidiyor arkadaşımız. Bak şimdi bir kapı açıyor. ve kapıya Bravo. çarpıyor elini. Hissettim lan. Ne? ve büyük hasar alıyor elim. Büyük hasar alıyor. Bakın ya şu duran arabalardan uzak geçin. Ne olur? Duran arabalardan bir kapı mesafesi uzak geçiyorduk hani. E ne oldu burada şimdi ya? Bak bu çarpmanın etki... Aa, El... parmak gitti, parmak gitti. Parmak gitti. Eldiven falan yok. Burluladım orayı ama yani görebilirsiniz Aa, dikkatli bakın. Parmak gitti lan. Büyük ya. Büyük zayiat ya. Değer mi şuradan gitmeye? Git taksinin arkasından. Ne oluyor? Akıyor trafik zaten. Abicim bir sakin ya. Yine Ahmet. Bakalım. Figo'yu solladı. Derbeker ben korktum lan. Sağladı. Çok sık. Şehir içinde en çok olan kaza. Çünkü aceleciyiz. Çünkü cart curt aralara girmeye çalışıyoruz. Önü boş ama fren yapıyor. Doğru ya. Önü boş ama bir araba fren yapıyorsa sağ girecek muhtemelen. Yani niye fren yapsın ki? Ya da önden bir şey geçiyor, görmedin kedi köpek. Her türlü durman gerekiyor. Bak şimdi arabanın önü boş ama fren yapıyor. Bu bir işaret değil mi ya? Arabanın önü boş. Düşünmüyor muyuz biz yani? Niye bu adam fren yapıyor? Lütfen bunu düşünün. Büyük işarettir bu ya. 10 numara işarettir yani. Zafer abiciğim görüyorsun. Yani ne yapalım şimdi? Güzelim ben mi geldim hakkın orada ya? Harbi ya. <laughs> <bak> <laughs> orada motorumu kaldıracağım falan belki Zafer abim görüyorsun. <laughs> Kusura bakma diyecek tabi görmedim diyecek falan Ahmet ama olan sana ve motoruna olacak unutmayın. Çok geçmiş olsun. Vallahi kesin hiçbir şey harbiden de o. <laughs> Pür dikkat bünyamin ne uçmak derim burası. Acayip de bir kamera açısı var bünyemin. bir la. Akıl. Nasıl bir kamera açısı? burada yardırıyor yani. Öyle böyle değil. Heh, sınırları zorluyoruz. Ne diyoruz bunun adına? Performans sürüşü ama bazen papaz pilavı yemiyor ve... Bu ha, işte yine iyi yol varmış düşüşü. da yol varmış. Heh, yine iyi la iyi. Sana durdu. Ama dikkat. Dikkat yani. Yoldaki en ufak bir şey hataya sebebiyet verebilir. Duygu süren mi yoksa yanındaki mi tam bilemiyorum ama. Şimdi yandaki arkadaşa bakalım. Yani önde giden skuturlu arkadaşa bakalım. Bak bak araba sinyal, sinyal verdi. Veriyor. Sinyali verdi. Onu Arama... göreceksin abi onu göreceksin. Sinyali verdi. Sağ sinyal veriyor. Sen niye oraya giriyorsun? Arka freni kilitledi, kaydı. Ön fren de yaptı. Yine size. ufak bir kaza ya ufak. Ama bunların hepsini yapmayınca kaza oluyor işte. Hadi bakalım gece sürüşü. Bak şimdi bak. Ya ne deliler. Bunlar yumurta çetesi olabilir. Var ya. Şuna bak. <laughs> ne yapıyorsun ya? Bak şimdi. Bunlar pusu atıyor olabilir hocam. Bak. Ya Çöp mü attı acaba? Şuna bak. Ne yapıyor <laughs> ne lan? yapıyorsun ne ya? Ne yapıyor lan? Tekmeyi kaldırdı lan. <laughs> ne yapıyorsun adam? Nasıl bir tekme atmak mıdır nedir? Bale Oo. mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? ya Valla başka ülkede yaşayamam derler ya hakikaten ha. Bak. Göz göre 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 çarpıyor göre, da. Geliyor. Gelir. Taklaya yatıyordu. Gelir mi? Gelir. Devamını bir görseydik hocam. Bir iki saniye bir kavga var gibi orada. Utandık bölümüne başlayalım hemen. Şu arkadaşlara bakın. Artçısı kasksız. Sola geçiyor. Çünkü polis çevirmesi var ama polis de sola geçiyor. Ve onu çeviriyor. Hak etti diyenler çoğumuzda tabi. Hadi kasksız bakalım. Kasksız artçı almayın. Yani ne kadar ulvi bir iş yapıyorsanız yapın. Ceza. Kasksız artçı lütfen almayın. Siz de binmeyin al. Yuh lan. Al. Dökü. O yayaların birinin bir boşluğuna gelse oradan o adımı atsa. Yuh. Bir gol bir. Buyur. Baba baba ba, baba. baba. Ez Olmadı dön ez. Allah. Zafer hocamı sinirlendiriyorlar ya. Biz yani nasıl nasıl adam olacağız biz ya. Yücel yolladı da Bak şimdi. Kaldırma mı çıkacağım? Bak. Tıkandı değil mi? Güzel hareket ediyor artık. Bir daha tıkanacak ha. Tıkandı mı? Tıkandı. Eh diyor ya. O kadar da fazla diyor. Ben motor yoluna gider. Oradan giderim diyor. Kaldırım falan değil diyor orası diyor. da ne alacaksın? Tık aldın gittin bir daha yapamazsın. Kıvanç bir dönel kavşakta önündeki otobüsü takip etmekte yaya geçidi. Dönel kavşak çıkışlarında yaya geçidi vardır ama Yuh. Tırcı dinler mi? Dinlemez. Yuh ya. Hakikaten yuh ya. Utanıyoruz. Sizin adınıza biz utanıyoruz. Belki tırcı için şunu diyebilirim. Belki tırcı oraya geç kalmıştır. Yükü olduğu için duramayacak bir mesafede belki olabilir. Ha ama o saatte yük dolu tırın o trafikte gitme hakkı var mı? Onu da bir araştırmak lazım. Çalışkan talebelerin bölümü başladı. Mahmut'la başlayalım. Hadi. Dörtte dörtçüler. Evet çünkü tırının durması kolay bir şey değil. Hele mal yüklüyse. Göreyim sizi. Hadi bakalım hocam. Gidiyoruz bölünmüş yol falan. Durdurduk Mahmut arabasıyla giderken. Ne beklesin Hocam burada? şu taraftan ani bir köpek çıkışı. Ani güvenlik köpeklerinin fırlayışı. Kolay. Hı. Evet. Cümbür cemaat bir şey geliyor karşıda. Cümbür cemaat geliyorlar bak. Bak. Ne bak, yapıyorsunuz da Bir se de selektör atıyorlar se lan. Allah şey. Allah. Araba Ailecek. Akşam gezmesine çıkmış. Ailecik trafik terörüne çıkmışlar. sanıyorum. Böyle Baba bir... da onları selektör atarak kolluyor. çünkü burası ya. Başka izah olabilir mi? Bak burada da yine yürüyenler ve bisikletliler var. İsmail gidiyor. Durduracağım şimdi. Dörtlüler geldi önden falan. Bir şey oldu evet. Araba yolun ortasında durdu. Ben de durdurdum. Abi bak burada bunun yanından geçersen. Burada bu kapılar açılır. Ne beklesin? Kapı İsmail açılır geldi. abi kapı. Bu hafta dörtte dört bekliyorum sizden. Vallahi bekliyorum bak. Kapı. Açılır onu da bekleyeceğim ama onu beklemek zorundasın abi. Bunu bunu göreceksin. Sol kapı açıldı ya. Ya hadi orada yolun ortasında durdun da sağ açılsın. Türkiye bura abi. Bravi. Peki Ahmet sürüyor durdur. Dur. Mahmut seni çok seviyorum. Buradan sağa oturacak. Buraya. Dur. Ne beklesin burada? Ben onu anne. bekliyorum. Benim beklentim var. Onun önünde bir otobüs var. Sağa dönecek direkt. Sağda işte servis, kamyonet falan. Araba cart diye dönsün mü? Ya Ahmet evet. o sahana girseydi patlattıydı ya. Direkt patlatıydı hocam. İşte zaten kazalar. Evet. Yusuf ne beklesin burada? Şöyle bir şunu içinden Suriyeli mi çıkacak. Ne bunun bu buraya park etmeye çalışmaz herhalde. Yuh. Daha bakalım, öne bakalım, önde Buraya parka mı girecek? Taşıyıcı, çöp top liçısı ama elektrikli motoru var. Aha. Ben Landert diye o dolu da olabilir ha. Yani dolu olup düşebilir de aynı zamanda ya. Yusuf tamam görev adetti gidiyor ona söylemeye. Hayır. Söyle söyle ha dursun. Farkında bile değil. Hadi bakalım. Karga sekmez mi burası? Bilemedim Ankara. Karga sekmez hocam. Burak karga sekmez. Olabilir. Şimdi bak. o Ne oldu? Efe. Ya bu çok normal ama Efe. Türkiye'de araba sürücüleri, motorcular da öyle. Sol virajda sola. Buradan so iniyorsun Kızılcahamam. ama. Ne sırıtıyorsunuz oğlum? <laughs> Burada iniyorsun Kızılcahamam. Ankara'ya benzemiyor. Ağaç var. Kardeşim benim memleketim kızılacağım am. Yem yeşil lan kızılacağım Türkiye'nin en fazla Canlısına sahip olan ormanları da ilk üçte ya. Ya birinci, ya ikinci, ya üçüncü. Kaçıncı hatırlamıyorum. Aynen. Bak arkadaşlar. Şimdi bak bana. Allah, Allah Bana kanıtlattıracaklar bunu ya. Bekle. Instagram açıl ne olur. Instagram açılmıyor. Instagram hesabım çalınmış. Nerede o bizim köyün geyiği? Doğanay. Bizim köyün geyiği bak hatta. Bizim köyün ilerisinde. Doğanay çekti ya. Bekle baba. Asıl bak size göstereyim bir tanesi var Ta direkt bizim köyün geyiği. Onu bir bulsam. Oo, baba bep <laughs> da baba be babi. Al. Bunlar hep kızıl camamda çekilmiş o taraflar. Bak. Benim dayım ya. <laughs> Dur. Nerede o? Şu herhalde la. Bu muydu? O ne lan? Bak. Rahat olun oğlum. Allah Allah. Türkiye'de araba sürücüleri, motorcular da öyle. Sol virajda sola, sağ virajda sağ yanaşır. Ne diyor Okan? Okan onu bir daha bulamam. Yukarıdakiydi. Oğlum gösterdim gitti. Dur bakayım bir daha. Ha bu işte. Bunlar falan hep bizim köy oğlum. Hep bizim köy. Şunlar herhalde ya. Şu falan da herhalde ya. Tam hatırlamıyorum ama. Ha bak. Vahşi doğa kızılca ya. Allah Allah. Allah Allah. Bunlar da bize konuşuyor. Bu hemen bizim köyün oraya. Bu çıtlık kızının Ali'nin torununun şeyi ya. Allah Allah. Hadi devam. Bak arabacılar aynen böyle gider. Çünkü beceremezler kendi şeritlerinde gitmeyi. Mümkün değildir onlar için yani. Aynen gerçekten Kızılcahamam'ın niye inanmıyorsunuz arkadaşlar? Kızılcahamam vahşi de olsa harbi sağlam bak. Doğanay kendisi de Kızılcahamamlı. Bana inanmıyorsunuz Doğanay'a sorun ya. Adamlar inanmıyor ya. İnanmadım hafta içi teyit etmeye gideceğim. Git kardeşim. Git. Oğlum siz Kızılcahamam'ı ne sanıyorsunuz? Ah Şuna bir bak ya. Şuna bir bak. Mevsimsel değişiklikler bunlar. Mevsim olduğu için böyle. Ah. Siz herhalde bir şeye benzetemediniz benim memleketimi. Hayırdır lan? Şunu yapamazlar. Şeridin ortasında moto araba süremezler. Sol virajda da aynen yine içeri gelinir. Şeridin üstünde gidilir. Ya böyle böyle bu iş. Halbuki şuradan gidin ya, bizim paracıklarımız uçuyor. Yani çünkü onlar siliniyor, tekrar boyanıyor, tekrar bunlar dolar bazında bizim paracıklar uçuyor. Şeridinizde gidin ya. Bir becerin artık şu işi. Lütfen. Anlaştık mı? Araba sürücüleri iyi dinleyin bunları ha. Bak ben araba sürücüsüyüm ben alacağım dersi aldım. O zaman sponsorumuz Petrol Ofisi Maxi Moto motosiklet yağlarına bir kez daha teşekkür edelim. Kesintisiz izledik. Instagram'da neyi takip ediyoruz? Yolda iki teker hesabını. Espri geliyor, espri geliyor. Takip ediyoruz. Yolda iki teker. Orada da eğitim videoları yayınlıyorum çünkü. Onları da kaçırmayın. Gayet önemli. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman hadi iyi sürüşler. Petrol ofisi Artık ha? yapmayacağım bu espriyi. Dalga geçiyorsunuz. Hadi iyi sürüşler arkadaşlar. Allah Allah.